Ben Ali Kınasakal, eşim Rukiye Kınasakal. Eşim 3 yıldır kanser tedavisi görüyor. Kızımız da Urfa'ya atanmıştı 3 yıl önce. Yanına gelemedik. Bayramda dedik ziyaretine gelelim. Adana'da <clears throat> bir benzin istasyonunda ihtiyaç molası verdik. Daha 20 saniye içinde arabamızı soydular. Eşimin çantasını, içinde ziynet eşyaları ve kanser ilaçları vardı. Raporluydu bu ilaçlar. Şu an o ilaçlarda biz buradan eczaneden de alamıyoruz. Niye? Raporlu ilaç olduğu için doktor da yazamıyor. Bunlar parayla almak zorundayız. Eşim de mağdur oldu. Kendisi de üzülüyor. Devam.
Ben 3 yıldır kanser tedavisi görüyorum. Ankara'dan çıktık, kızımın yanına gelmek için bir tesislerde durduk. Orada bir ihtiyaç molası verdik. Hırsız geldi, çantamı aldı getirdi ama ben çok mağdur durumdayım. Kanser ilaçlarım çantanın içindeydi. Onunla birlikte aldılar.
Şöyle bir şey. Zaten burada kamera görüntüleri var. Araç plakası var. Çalan kişinin görüntüsü de var. Bunları Mersin ve Adana güvenlik görevlileri aldı kayıtlarını. Biz bu konuda Mersin ve Adana Cumhuriyet Savcılığı ve güvenlik kuvvetlerinden yardım bekliyoruz. Yani en azından hadi maddi yön değil de manevi yönden eşimin şimdi kendisi üzülüyor. İlaçlar da gitti.
İlaçlarımı alamıyorum. Çok mağdur durumdayım.
İlaçlar da şimdi biz doktora gitsek yazmıyor. Neden? Raporlu ilaç. Yani bunu 3 ayda 3 ayda yazıyorlar.
Yeni almıştım ben gelmeden.
Parayla alalım diyoruz, onu da alamıyoruz. Bu konuda bize yardımcı olursanız seviniriz. Sayın güvenlik görevlilerinden de bir an önce bu mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz.